Mı Şeyh? Evet. Şimdi <clears throat> bu fasıl yani alt bölüm biliyorsunuz. Bu bölüm isimlerinde bizim ilim geleneğimizde bir takım başlıklar kullanılıyor. Bazen fasıl, bazen kısım, bazen kitap, bazen bab. Bu mesele bab. El babul evvelu fil hurufil mufredeti. Alt başlıkları da fasıl diye. Şimdi bu fasılda hemzenin istifhamdan ayrılıp başka, yani istifham dediğimiz istifham-ı istilami, o istifhamdan ayrılıp başka manalarda kullanılmasına yer verecektir. Kad tehrucul hemzetu anil istifhamil hakikiyyi. Bazen hemze gerçek istifham. Gerçek istifham neydi? Sizin muhatabınızdan bir şeyin bilgisini öğrenmeniz. O gerçek istifham. Ona istifham-ı istilami diyorlar. Bazen yani istifham-ı istilami yani istifhamun li talebil ilmi. Evet. İşte bazen ondan ayrılıyor. Feteridü li semaniyeti maani. 8 manaya geliyor. Aslında belagat alimleri bunu 16'ya çıkarıyorlar. Ama bazılarını belki tekellüflü mü görmüş neyse 8 tane yer veriyor. Nedir onlar bakacağız. Ahaduha birisi et-tesviyetu. Tesviye hemzesi. Yani iki şey arasında bir müsavat ifade eder hemze. Ve rubbama tuhima, bazen şöyle zannediliyor. Bu rubbe burada taklil içindir. Bazen o madem mai kaffedir, onun için rubbe fiil üzerine gelmiştir. Rubbama tuhima. Bazen şöyle zannedilir ki ennel murade biha el hemzetul vaki'atu ba'de kelimeti sevain bi hususiha. Bazen şöyle zannedilebilir. Bu hemzeden maksat, tesviyeden maksat hususi olarak sevaundan sonra gelen hemze zannediliyor. Halbuki öyle değil. Ve leyse kezalike. Tesviye hemzesi illa sevaun lafzından sonra gelen hemze değil. Bel kema teka'u ba'daha. Sevaundan sonra bu tesviye hemzesi geldiği gibi teka'u ba'de ma ubali ve ma edri ve leyte şe'ri ve nahvihinne. Bu gibi ifadelerden sonra da ne yapıyor? O tesviye hemzesi geliyor. Mesela Geçmişti. Efendime söyleyeyim daha evvelki beytlerin birisinde فَوَاللّٰهِ مَا اَدْرِي وَاِنْ كُنْتَ دَارِيًا بِسَبْعًا رَمَيْنَا. Orada o gizli olan hemze tesviye hemzesidir. Çünkü ma edri'den sonra gelmiştir. Yani dolayısıyla İbn-i Hişam Rahimehullah şu noktaya dikkatimizi çekiyor, vurgu yapıyor. Bu tesviye hemzesinin illa sevaun lafzından sonra gelmesi şart değil. O tesviye hemzesi sevaun, ma edri, la edri, la ubali gibi veya ma ubali gibi, leyte şe'ri gibi ifadelerden sonra da gelir. Ve dabitu, peki kaide nedir? Yani biz tesviye hemzesini nasıl belirleyeceğiz? Kaide şu: ennehel hemzetu dahiletu ala cümletin yasahhu hululul masdari mahalla. Masdarın yerine gelebileceği bir cümlenin üzerine gelir. Masdarın yerine gelebileceği bir, yani başka bir şekilde şöyle ifade edelim arkadaşlar. Nahviler hatırlarsanız mübtedanın isim olduğunu söylüyorlar. Çünkü öznedir ya, müsnedü ileyhidir. Dolayısıyla fiil, cümle müsnedü ileyhi olmaz. Ama bazı örneklerde zorlanıyorlar. Mesela zorlandıkları örneklerden birisi, mesela ayette benzeri geçiyor ya, sevaun aleyhim eenzartehum em lem tunzirhum. Şimdi <clears throat> burada sevaun bir cümlenin öğesidir. Ki arkadaşlar şunun altını çizerek ifade ediyoruz. İsim cümle içerisinde geldiğinde, ismi fiillerin dışındaki isim, onları ayıralım. İsmi fiillerin dışında terkip içerisinde, cümle içerisinde gelen isim ister muarab olsun, ister mebni olsun, ister efendime söyleyeyim şey olsun, tek harfli olsun, ister çok harfli olsun, hiç fark etmez. Cümle içerisinde gelen her ismin mutlaka bir mamulluğunun olması lazım. O mamulluğu da arz etmiştim daha evvel. Bunun 27 tane olduğunu. Yani bu 27 taneden biri olması lazımdır. 8 tane merfu, 12 tane mansup, 20. 2 tane de mecrur, 22. 5 tane de tevabe, <clears throat> 27. Zaten <clears throat> Arap lisanında gelen mamuller fiillerle birlikte toplamı 30'dur. 3 tane çıkardık ve 27 kalıyor. Dolayısıyla bunu unutmayın, bu önemli. Terkip içerisinde gelen ismi fiilin dışındaki her isim mu'rab mebni fark etmez, mutlaka bir mamulluğu olacak. Bu 27 mamulden biri. Şimdi bu noktadan sevauna baktığımızda sevaunu ne yapacaksınız? Mübteda yaparsanız haber yok. Haber yaparsanız mübteda yok. Faal yapamazsınız. Mudaf ileyh yapamazsınız. Mef'ul yapamazsınız. Yani hiçbir ona verebileceğimiz bir mamulluk yok. Onun için ne yapmıştı nahviler? Mecburen demişler ki sevaun haberdir. Eenzertem em lem tunzirhum mübtedadır. Mübtedadır. Bu mübteda cümledir. Ve bu cümle mübteda olması için mastar edatının olması lazım. İşte demiş bu istisnadır. Burada mastar edatı olmadığı halde cümlenin masdara dönüşebildiği tek yer. Ve onun için sevaun haber eenzertehum mübteda. Bilmem anladınız mı? Evet. İşte burada bu gibi yerlerde gelen hemze tesviye hemzesidir. Evet. Ve nahvu ma ubali ekumte em ka'atta. Burada da mesela hemze yani ma ubali bi kıyamike. Ma ubali bi kıyamike. O da mastar olmadığı, mastar edatı olmadığı halde cümlenin mastarla tevil edildiği yerdir. Evet. Ela tara, görmüyor musun? Ennehu yasahhu, şu sahihtir. Sevaun aleyhim el istiğfaru ve ademuhu. Ve dolayısıyla o el istiğfaru mübteda oluyor. Sevaun haberdir. Ve sevaun aleyhim estağfarta lehum. O hemze istifham hemzesi. Yani e istağfarta o cümle mübtedadır. Sevaun haberidir. Ve ma ubali bi kıyamike ve ademihi. Ve thani el inkarul ibtaliyyu. Arkadaşlar burada duralım. Çünkü benim bir iki programım var ancak. Efendim.